Yani Beşiktaş'ın tabii öyle üç beş oyuncu falan gibi değil. E, garip Sergen Hocam yani bir tane <laughs> oyuncu olsun yeter şeyinde.
Bir olsun bizim olsun.
Yani şu an tek istediği ki kendisi de dün söyledi, yani golcü. E, bunun haricinde işte bir Eskişehirspor'dan genç bir sağ bek alındı. O oyuncu e, Bilal Ceylan ismi. Belki kiralık verilebilir, belki kadroda tutulabilir. E, oyuncuyla anlaşıldı. Bunun haricinde e, Miran, Mirin e, ve Lens'e talipler var. Mirin'in gitme ihtimali daha yüksek. Lens'in yani var talipler var ama e, ücret konusunda bir türlü anlaşamıyor ya da yeri beğenmiyor.
Ücreti sorun değil mi?
Hulk gündemde. Hulk konusunda Beşiktaş Mandzukic olduğuna kıyasla daha ciddi. Yani onu söyleyebilirim. Ee, biraz daha yakın ve biraz daha istiyor.
Yüzde ver abi. Yüzde Övünç dün yüzde otuz beş demiş.
Ha, e, evet, yüzde otuz gibi bir rakam yazdı Övünç.
otuz beşti galiba.
Yani benim gördüğüm de öyle.
otuz beş.
Çünkü e, işte bir buçuk sene için üç milyon euro Beşiktaş'ın verdiği, Hulk'un istediği beş milyon euro gibi bir e, fark var arada ki Beşiktaş o artı bir yılda biraz opsiyonlu gibi yapmak istiyor mümkünse. Yani görüp bir de Şampiyonlar Ligi'ne gidip gitmeme durumuna göre. Çünkü Hulk sonuçta evet fiziği kuvvetli, oynuyor sürekli ama otuz dört yaşında, yani bu faktör de önemli. Ahmet Nur Çebi öyle çok e, ya ne olursa olsun verelim çıkalım e, havasında değil. Baştan beri değildi. Hani belki biraz şartları esnetebilirler ama öyle çok da çıkacağını zannetmiyorum. Diğer taraftan Hulk'a tabii başka teklifler olduğu da biliniyor, söyleniyor. İşte Arabistan'dan, eski takımı Porto'dan. E, yani iş biraz şeye kalmış durumda. Hulk'un daha aşağı inip e, Beşiktaş'ın teklif ettiği seviyeye yaklaşmasına. Yani Beşiktaş öyle çok yukarılara çıkmayacak. Bu konuda kesin kararlı. Hatta e, başkan çok bunun dillenmesinden de memnun değil. Yani kameralar önünde söylenmesinden de memnun değil. İş biraz oraya kalmış durumda. Geçen Galatasaray için bahsettiğin Tiquinho Beşiktaş'a da önerilmiş menajerler tarafından.
Menajer.
Yani o da bir e, cepte duruyor diyebiliriz. Hani alır almaz kısmını bilmiyorum. O biraz şeyin vereceği karar. Ee, Sergen Yalçın hani hem kendi söyledi hem yönetime söylediği de yani ne olursa olsun Hulk'u alalım gibi bir şey yok. Hani ne istiyorsa verin demiyor. Çünkü o da e, maaş konusunda hassas. Çünkü bu sezon özellikle ödemelerde Beşiktaş yönetimi başarılı. Yani genelde aksatmamaya çalışıyor ama daha önemlisi primler her hafta pazartesi e, yatıyormuş Beşiktaş'ta. Bu anlamda çok ciddi bir ödeme sıkıntısı yok futbolculara. Hulk durumu böyle, yani çok ortada.
Ama olursa
Biraz daha Ya, e, yani evet.
acayip bir şey olur yani. Dengeyi dengeyi çok bozar.
Yani çok önemli bir oyuncu ve avantajı şu, hani tek bir
Kim yedek kalır? Yani Aboubakar mı Hulk mu?
yok şöyle e, Hulk kanatlarda da oynayabiliyor e, dönem dönem. Biraz e, forvetin gerisinde de oynuyor.
Tabii doğal olarak o biraz
Bir de rotasyonu çok verimli kullanıyor Sergen Hoca. E, son dönemde gördük. Yani bazen birlikte oynatır, bazen sırayla oynatır. İşte bazı oyuncuları değiştirerek görev veriyor. O yüzden hani öyle çok e, kim ilk on bir olur sorunu yaşayacağını zannetmiyorum. Tabii Aboubakar'ın bir sakatlık riski de var ister istemez. E, bunu da düşünüyor.
herhalde Hulk transferi en çok Aboubakar sevinir yani.
Ya illaki yani sonuçta e, yorul yani dün mesela biraz Beşiktaş'ta yorgunluk belirtileri gözüktü. Üst üste maçlar, üst üste maçlar.